Şöyle geleceğim. Bir dakika önce böyle geleyim. Aha çok heyecanlı. 21 saniye. Verdik, kale gerideyiz şu anda. Ama not bad bir position. Ne anlatıyorum ya? Şey, İngilizce yapacakken Türkçe'ye dönmek gibi. Not bad bir position. Aynen kardeşim, hepsi var. Bütün diller karma. Vezir G6. Böyle mat istiyorum. Kale G1. Kale G1 ümit ettim. Ama olmuyor tabii ki. Aa, şöyle gelsem. Böyle gelelim. Ah. Ah. Yes. I like it. I like it very much.